Bu mevsim o mevsim değil yavrum. Ne var anlamayacak. Bu mevsimde ne kuşlar ötecek, ne çiçekler açacak, ne yavşan yeşili bir örtü, ne yaldızlı kemer olacak. Sade bir toprak kabaracak, bağrına sokulmam için ak kaftanımla. Seni sardığım kadar sıcak, ana kucak. Bu tören o tören değil yavrum, ne var anlamayacak. Bu törende ne göndere çekilen bayrak, ne şahitler huzurunda imza, ne alkışlar eşliğinde söndürülen mumlar olacak. Bu tören benim uğurlayamadığımı uğurlayacak. Bu savaş o savaş değil yavrum, ne var anlamayacak. Bu savaşta ne Tomahawk füzesi, ne top, ne tank, ne mermi olmayacak. Ne Afganistan'da bir kadın, ne Ramallah'ta bir çocuk ağlayacak. Bu savaş ağlatanları da teslim alacak. Bu perde o perde değil yavrum, ne var anlamayacak. Bu perdede ne Molière'in komedisi, ne Shakespeare'in dramı oynayacak. Tek kişilik oyunun suskun perdesi bir daha açılmayacak. Bu veda o veda değil yavrum, ne var anlamayacak. Bu vedada ne elinde bavulun, ne kolunda saatin olacak. Yapmadıkların, yapamadıkların burada kalacak. Bilmem, söylenene göre yaptıkların karşılayacak. Bu mevsim o mevsim değil yavrum, ne var anlamayacak. Bu mevsimde ne saka kuşları ötecek, ne erguvanlar açacak, ne yavşan yeşili bir örtü, ne yaldızlı kemer olacak. Sade bir toprak kabaracak, bağrına sokulmam için ak kaftanımla. Seni sardığım kadar sıcak.
Sus bebeğim. Sana hüzünle, düşle, yağmurla, yaşla geleceğim. Sana yıldızlardan, yıldızların arkasındaki yıldızlardan, yıldızların arkasındaki yıldızların arkasından sevgi göndereceğim. Sen burada kal. Uzunca kal. Oralarda bir yerlerde, kim bilir hangi galakside seni bekleyeceğim. Sus bebeğim, sus. Sana hüzünle, düşle, yağmurla, yaşla geleceğim.